Çekiliş, çekiliş, çekiliş. We have a çekiliş. Yes. This pet çekiliş. Neyse. İngilizce mükemmel konuşuyorum. Ama İngilizce çekilişin ne olduğunu bilmiyorum. It is perfect English. Şimdi nerede kalmıştı? Evet, çekiliş duyurusu yapıyorum. Bir tane çektim ama videoyu sildim yanlışlıkla. Çünkü bu benim muhteşem. Neyse bir şey. Evet, şimdi iki hakkınız var. Ya bir tane bundan veririm. Ya da iki kişiye iki tane iki tane ya iki tane bundan veririm, tamam. İki farklı kişiye iki tane bundan veririm. İki farklı kişiye bir tane bundan veririm, tamam. Öyle daha mantıklı, aynen. Ya iki tane Rudolf alacaksınız. Yani kazanması açısı daha fazla yok ama ya da çok güçlü pet alacaksın ama bir tane bir tane bir kişi kazanacak. Oh. Evet, tamam. İki hakkınız var. Dediğim gibi. Bir tane bundan ya da iki tane şundan. Karar verin, yorumlara yazın. Çekilişe katılmak içinse Discord'a katılın. Linkini bırakacağım, gelmeyen pişman. Haha. Evet, bu kadar hemen. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın böyle video çekiliyor hemen. Think bitti.